Cinsel anlamda kuvvet macunu satıyorum. Bu macundan satmamda bir sorun var mıdır? Kimin ne şekilde kullandığını bilmiyorum demişler.
Burada iki haysiyet var. Birincisi bu bahse konu olan ilaçlar. Bazıları kimyasal olabiliyor, bazıları işte bitkisel olabiliyor.
Bitkisel.
Ama hangi tür olursa olsun da insan vücuduna zarar verebiliyor. Yani bu tabibin tavsiyesi, gerçekten böyle biriye ihtiyaç var mı? Yoksa kişinin bu bağlamda farklı bir niyetinden mi kaynaklı?
Hı.
O yüzden bu vücut bize emanettir. Yani insan kendine malik değildir. Ben istediğimi kendi vücudumda yapabilirim. Böyle bir şey doğru değildir, söz konusu değil.
Söz konusu değil. Evet.
Dolayısıyla eğer kişiye bunun zarar vereceği biliniyorsa, zarar verici bir durum varsa, bu belki bitkisel dahi olsa bazı bitkisellerin fazla aşırı vücuda yüklenmesi vücuda zarar verebiliyor.
Hı.
Dolayısıyla bu tıp alanıyla alakalı bir mevzudur. Eğer vücuda zarar verici bir durum varsa o zaman bunları kullanmakta, almakta, satmakta uygun olmaz.
Evet.
Ama yok, böyle bir zararı yok. Normal bir durumdur. Yani işte söz gelimi kişinin bal yemesi gibi enerjisini arttırıyor ama yediği şey de meşru bir şeydir.
Evet.
Bu meşru olan bir şey yiyip o enerjisini de meşru bir şekilde tüketecek olursa caiz olur. Ama kişi bunu işte başka yerlerde tüketebilir, gayrimeşru bir şekilde bunu harcayabilir. O kişinin bireysel bir günahıdır.
Hı hı.
Yani onu ona satan kişinin günahı olarak bakılmamalıdır.
Değerlendirme.
Yani bilerek de tabii ki böyle bir kimse biliyorsun ki adam gayrimeşrudur. Bu manada senden işte yardım talep ediyor. Elbette ve la teavenu alel isim. Günahta yardımlaşmayın. Bu kişinin günaha girmesi senin elinde, senin kanalında olmamalıdır. Çünkü men ra'a minküm münkeren fel yugayyir biyedi. Efendimiz öyle buyuruyor. Biriniz bir münkeri, bir yanlışı gördüğünde ona karşı duyarsız olmamalı. İmkanı nispetince eliyle, diliyle ya da en azından kalbiyle tarafını belli etmelidir. O yüzden ben maddiyatıma bakarım, işte parama bakarım, kazancıma bakarım demek de doğru bir şey değildir.
Doğru değil.
Buna göre kendisi bir yol haritası çizsin diyelim.
Evet hocam.